Bir umudun vardı bu topraklara dair. Bakışlarımızdaki umut senden emanet. Zorluklar karşısında bir inadın vardı. Attığımız her adımdaki kararlılık senden emanet. Bir sevgin vardı ekilmemiş bir tohum için. Bu memlekete sevgimiz senden emanet. Bir hedefin, belki de bir düşün vardı. Geleceğe inancımız senden emanet. Yüksek bir idealin vardı. Göklerdeki istikbalimiz senden emanet. Ve en zor zamanlarda içimizde bir ses var, senden emanet.